Hepinize iyi günler. Hocam bende basur var veya hocam bende bir makat şişliği var, bunun basur olduğunu düşünüyorum şeklinde çok sayıda bize soru ve yorum yöneltilir. Şimdi hastalarımızın yüzde yüze yakını, yüzde yüze yakını diyebilirim, yüzde doksanından fazlası makatta olan şişliklerin basur olduğunu düşünürler. Şimdi tabii ki doğru, e, makat bölgesinde olan şişliklerin en sık olarak rastlananı basur veya hemoroiddir. Ancak tabii bakın en sık dedim, tamamı demedim. Doğal olarak bunun dışında da birçok sebep olabilir. Ne olabilir? Skin tag dediğimiz deri çıkıntıları, deri takıntıları olabilir. Çatlak olabilir. Polip dediğimiz makattan sarkan iyi huylu urlar olabilir. E, makat tümörleri yani makat kanserleri olabilir. Makat sarkması olabilir. Rektosel ya da bağırsak fıtığı olabilir. Birçok e, makat bölgesine ait bu şekilde şişlik yaratan nedenler vardır. O nedenle ya işte benim zaten askerden beri basurum vardı, e, o devam ediyor. E, bu kanamalar da ondan dolayıdır. Veya bir hanımefendi ya ben işte ilk çocuğumu doğurduğumdan beri o benim şişlik vardı. O şey ya işte hamileliğe bağlı e, basur, o devam ediyor şeklinde yaklaşırlar. Tabii hamilelik olmuştur yirmi yirmi beş yaşlarında. Hanımefendi şu anda elli beş altmış yaşında. Şimdi doğal olarak aradan otuz sene kırk sene gibi bir süre geçmiş. <clears throat> Bu süre zarfında doğal olarak oradaki yapı <clears throat> hemoroid olabileceği gibi <clears throat> hemoroidin dışında da başka sorunlar olabilir. Bunların içinde de önemli olan polipler, kanserler, damar çatlakları, divertiküller gibi başka sıkıntılar vardır. Onun için burada e, olayı ihmal etmeden hekime başvurmak ve uygun şekilde tedavi almak yararlı olacaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.